Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5 ve 6 yıldızlı Kaptan Britanya gameplay yapacağız. Şu anda ana oyundayız. İlk önce özelliklerini Türkçe okuyacağım. Sonra beta serverında gameplay'ini Efsaneler Diyarı'nda yapacağız. Şimdi şöyle gelelim temiz ruhuna. Süper yeteneğini en son okuyacağım. Evet. Yeteneklerden daima aktif diyor. Özel saldırılar 8400 kritik puana sahiptir. Fakat taban kritik isabet oranı sıfırdır diyor. Vallahi ilk defa böyle bir hero görüyorum arkadaşlar mutantlardan. Bildiğiniz şöyle özelliklerine bastığınızda kritik puan 0 diyor gördüğünüz gibi. %0. Yani kritik vurma ihtimali yok. Normal vuruşlarında asla kritik vuramazsınız Kaptan Britanya ile. Ama özel saldırılarında 8400 kritik puan kazanıyor. Aynı kozmik alet sürücünün L2'sinde kazandığı kritik puan kadar. Yani kritik vurma ihtimaliniz özel saldırılarınızda çok yüksek. Eğer kritik vurmamanız gerekiyorsa özel saldırı atmayı verin arkadaşlar. Ya da L3 atarak oynayın. Öyle de çok rahat gidersiniz. Kaptan Britanya bir kritik darbeyle vurulduğunda ya da bu darbe onun bloğuna isabet ettiğinde kritik hasar puanını 10 saniye boyunca 484,62 birim arttıracak biçimde bitkinlik uygulama şansı %80. Bu daha çok savunmada herhalde. Kaptan Britanya'nın üzerinde bulunan her hüner etkisi için savunma yeteneği isabeti %10 artar diyor. Peki. Savunmada birazcık sıkıntı yaratabilir bunlar. Karo bozmaya çalışırsak falan. Temel saldırılar fiziksel yerine enerji hasarı verir. Güzel bir detay. Sonra Psionic Mod diye bir modu var bunun arkadaşlar. Bu Psionic modda Kaptan Britanya bir özel saldırı etkinleştirdiğinde Psionic modu etkinleştirir. Zaten etkin durumda ise devre dışı bırakır. Psionic mod şunları kazandırır demiş. 2100 fiziksel direnç. Sadece taban saldırı puanı ile orantılı her darbeden sonra 1218,5 enerji hasarı patlaması. İlk hafif saldırıdan sonra kritik puanını 10 saniye, kritik hasar puanını 10 saniye boyunca azaltan bitkinlik zayıflatıcısı uyguluyorsun. İkinci orta çaplı saldırıdan sonra yavaşlatma ve ağır saldırının ilk darbesinden sonra da zayıflık güç azaltıcısı uyguluyoruz. Zayıflık güç azaltıcısı ne ya? Saldırı puanı... Ha, tamam peki. Zayıflık güç azaltıcısı tamam. Sonra temizlenme. Psionic modun etkinleştirildiği veya devre dışı bırakıldığı her defasında Kaptan Britanya rakip üzerindeki tüm bitkinlik, yavaşlatma ve zayıflatma zayıflatıcılarını temizleyecektir. Rakip üzerindeki bir zayıflatıcının temizlediği her defasında özel saldırı hünerini falan arttıran pasif kazanırsın. Bitkinlik, yavaşlatma ve zayıflatma zayıflatıcısı ise Kaptan Britanya bir adet fazladan takviye de kazanır diyor. Bakayım. Rakip üzerindeki bitkinlik, yavaşlatma ve zayıflatmaları temizleyecek. Tamam. Onun dışında temizlenen bitkinlikler 30 saniye boyunca kritik hasar puanını 233.3 arttıran bir adet zalimlik takviyesi. Yavaşlatmalar durdurulamaz. Zayıflatmalar da saldırı puanını arttıran hiddet veriyormuş. Bunlar da ne kadar az veriyor ya? 243.7 ne ya? 2737 saldırımız var, bir virgül konmuş. Çok az veriyor bunlar. Biraz daha arttırılabilirmiş. Gerçi hüneri arkadaşlar, hünerinin sınırı olmadığı için bunların az arttırması da normal olabilir. Çünkü yani Profesör X gibi bunun pasif hünerlerinde yani 100'e 200'e falan çıkarabileceğiz büyük ihtimalle.
Bakalım şöyle. Tüm özel saldırılar etkinleştirme sonrası Kaptan Britanya tüm kişisel zayıflatıcıları 5 saniye, tüm takviyeleri 5 saniye boyunca duraklıyor. Özel saldırı bir enerji verme takviyesi veriyor 15 saniye boyunca. Özel saldırı 2 hali hazırda Kaptan Britanya üzerinde yüklü bulunan benzersiz takviye başına saldırı puanını yine aynı birimi arttırıyoruz. Özel saldırı 3'te de etkinleştirme sonrası Psionic moddan çıkarsın. Her kişisel takviyeden birer adet kazanırsın ve her kişisel zayıflatıcıdan birer adet uygularsın demiş. Bu özel saldırıya girerken veya çıkarken Psionic modu varsayılan olarak her zaman kapalıdır demiş. Peki. Süper yeteneğinde de daima aktif. Bir zayıflatıcının temizlendiği her defasında blok becerisini maksimum 688.27 birim arttıran ve 20 saniye sonra bir adet pasif siper alma seti kazanırsın. Maksimum 6 adet demiş. Yani bir savunması için, yani blok becerisi için güzel bir savunma mekanizması. Tabii saldırıda işimize yarasın isterdik. Özellikleri bu şekilde. Şimdi beta serverına geçelim. Şimdi 6 yıldızı rütbe 3'ünü görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi 200 kopya yaptık. 6 yıldızlı da 704 blok becerisi kazanıyormuş tek bir pasif etkiden. Onun dışında 8600 kritik puan arttırımı. Tabii ana oyundayken 5 yıldızını göstermek zorundaydım. Çünkü 6 yıldızı R5 halini gösteriyor. Şimdi R3 halini buradan gösteriyorum o yüzden. Yani sayıları çok fark etmiyor. Yakın 5 yıldızı R5'ine. Şimdi ilk önce Efsaneler Diyarı'nda 6 yıldızını, sonra 5 yıldızını, sonra da bir de labirentte deneyeceğiz. Maksimum potansiyelini göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi başlayalım. Oynama stilini de oynarken anlatacağım. Nasıl kullanıldığını. Hem oynarken hem anlatacağım. Şöyle başlayalım şimdi. 6 yıldızıyla. Beyaz Manito'yu labirentte kullanacağım. Tekrar takım ayarlamayayım diye. Şimdi ilk başta bir şeyimiz yok. Hiçbir etki açmıyor. Dümdüz özel saldırımızı dolduracağız ilk önce. Bu arada Kaptan Britanya özel saldırılarını atamazsa hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Özel saldırılarına bağlı kesinlikle. Evet. Önce L1'i atarak başlıyorum. Psionic moda girdik. Kısa dövüşlerde genelde full L1'inizi atarsınız. Şu 3 zayıflatıcıyı attıktan sonra ağır saldırınızı gene L1'e bağlayın. Ve onları hünere çevirin. 3 zayıflatıcıyı da atmanız lazım ama. Evet, sonra Psionic moda girin tekrar. Psionic moda girdikten sonra özel saldırı attığınız halde o moddan çıkıyorsunuz. İlk hafif saldırılarınızda bitkinlik, sonra orta saldırı bitiricinizde yavaşlatma, ağır saldırınızda da zayıflık atıyorsunuz. Ben bunu böyle dövmeye devam ediyorum onun dışında. Ayrıca şu enerji veren takviye de üstümde bulunduruyorum ki daha hızlı güç kazanayım.
Evet, sonra ağır saldırı atıp gene L1 atıyorum. Gördüğünüz gibi sadece özel saldırılarda kritik vuruyor. Hiç kritik vurduğunu görmüyorum düz vuruşlarında. Bir L1 daha attım. Şimdi bir L2'mizi atalım. Ya da bir L1 daha atalım. Daha canı var kış askerinin. Ah, L2'm doldu. Peki. Bakın ne güzel kritik vuruyor değil mi? Ama tabii bunu build up yapmak biraz uzun sürüyor. Kasmak uzun sürüyor. Hah, kritik vurdu şimdi, tamam. Üstümüzde zalimlik var. Ondan kritik vuruyoruz herhalde. Gerçi zalimlik kritik vurmamızı sağlar mıydı ya? Karıştırdım. Ama kritik puanının 0 yazdığını gördüm. Kritik vurmaması gerekiyor normalde. Herhalde kritik vurmamızı sağlıyor o. Evet, indirdik. Yani Kaptan Britanya'nın ilk başta hasarı düşük kalıyor arkadaşlar. Ama uzun dövüşlerde bu hünerleri yani biriktire biriktire hasar potansiyelini çok arttırabilirsiniz. 126 vuruşta almış gördüğünüz gibi. Şimdi 5 yıldızını deneyelim. 5 yıldızında daha çok hüner basabiliriz. Yani kısa dövüş metodu bu. Özel saldırı birinizde sürekli yani hünerlerinizi biriktirin. Ondan sonra L2'nizi çakın. Uzun dövüşlerde L3'ünüzü kullanabilirsiniz. Ama ben uzun dövüşlerde de aynısını önereceğim. Ne gerek var L3 atmaya? Pek bir şey fark etmeyecektir. Ama Psionic modda olmadığınız sürece hiçbir şey atmıyorsunuz rakibin üstüne. Yani modda bulunmayan, hiçbir özelliği bulunmayan bir hero gibi bir şey Kaptan Britanya. İlk özel saldırınızı attığımız Psionic moda girince başlıyor özellikleriniz. İlk hafif ve orta saldırı bitiricisi. Ondan sonra ağır saldırının ilk vuruşu ve özel saldırıya bağlama. Rotasyonu böyle. Üstümüzdeki enerji takviyesinden de olabildiğince faydalanıyorum. Gücümü hızlı doldurmamı sağlıyor. Çok güzel bir şey. Aynen böyle. Durdurulamazınızdan da faydalanın. Çok güzel açıyor durdurulamazı. Ayrıca takviyelerimizi de duraklatıyoruz. 5 saniye boyunca ama. Evet, gene L2'm geldi. Bakın hepsini kritik vuruyor. Gayet iyi. Ama tabii L1 atamadığım için Energize'ı kazanamadım.
Şimdi kazanacağım. Aynen. Daha hızlı güç doldurmak için lazım. Kış askeri de hemen atmasa L1'ini güzel olacak. Çok zaman harcıyor. Şöyle 12'ye çıkalım. Bir L1 daha. Güzel. 15 hüner oldu üstümüzde. Hadi bir L2 atalım şimdi. 3 hüner ve 3 zalimi yetiştiremeyiz. Gider onların biri. Belki ikisi gider. Ha yok, biri gitti. Tamam. Ve L2'mi attım. Gerçi önce Psionic moda girsem daha iyi olurdu. Psionic modda olunca gözümüz kelebek oluyor. <laughs> Ay, amma attı özel saldırısını hakikaten. L1 atıp bitirelim bari. Evet, rotasyonu böyle arkadaşlar. Bu kaç vuruşta aldı? 159. Biraz daha modun dışına çıktık. Bir de labirente gidelim. Labirentte ne kadar hüner biriktirebileceğimizi bir görelim. Kış askerini dövemeyiz çünkü ona yavaşlatma atamıyoruz. Sınıf dezavantajından ötürü daha yavaş basarız hünerleri. Ayrıca yavaşlatma onun üstünden kaldıramayacağımız için yavaşlatma kalkınca üstümüze aldığımız takviyeyi de alamayız. Onu da söyleyeyim hemen. Şöyle gelelim. Evet. Yavaşlatmaları kaldırdığımız zaman durdurulamaz kazanıyormuşuz 3 saniyeliğine. Aynen. Sadece durdurulamaz kazanamayacağız ama hünerleri yavaş basmamızı sağlar. Gene de bu. Bakayım aktifleştirdim mi? Evet. Bakalım Kızıl Halkı nasıl olacak? Bir uzun dövüş rotasyonu deneyeyim bakayım Deep Dive'da bahsedilen. Evet, bu kritik vuruyor arkadaşlar. Muhtemelen beyaz manyetadan ötürü mü vuruyoruz acaba? Neye kritik vurduğunu anlayamadım. Çünkü temel kritik puanı 0 diyor. Yani el becerisinden ötürü olabilir mi diyeceğim. Yo. Ha, şimdi özel saldırı attık. İlgisi yok vallahi.
Şimdi ben Psionic moddayım ya arkadaşlar. Önce L1 atıp Psionic moda girdim. Hızlıca L3'ümü dolduruyorum bu Energize takviyesi sayesinde. Ama Kızıl Hulk'ın kötü yanı özel saldırını bir türlü atmıyor. Zaman kaybettiriyor gene bize. Bir L1 alalım şimdi ondan. Bakın ha. Güzel. Şimdi mesela siper ağır saldırı ve hemen L3'ü atıyorum. Üçü de üstündeyken. Böylece hem kendime takviye vereceğim hem de yenilerini atacağım ona. Evet, gördüğünüz gibi. Ama tabii ki L3'ü dolmak üzere gene. Güzel. Şimdi hızlı Psionic moda giriyorum. Sonra aynı taktik devam. Psionic moddan çıkıyorum. Heh, güzel. Sonra yine girelim Psionic moda. Şimdi bakalım L2'mi doldurabilecek miyim? Hızlıca. Ah be. Oo, ona nasıl yakalandık ya? Anlamadım. Ne yaptı bu Kızıl Hulk bize ya? Anlamadım gitti. Havaya da attık. Heh. Hop. Tamam, çok kaşınma Kızıl Hulk. Şunu L1'e atalım. Modumuza devam edelim. Hünerler kalkmıyor üstümüzden gördüğünüz gibi. Özel saldırıları atmamıza rağmen kalıyorlar. O açıdan güzel. Böyle böyle hüner biriktiriyorum. Ama bunun kötü yanı sadece özel saldırılarıyla hasar veriyor. Aynı Profesör X gibi. Bir de Profesör X kadar hasar vermiyor bu. Daha çok hüner biriktirilmesi lazım yani. Bunda. Ay, kaçış yaptı. Olsun, 2 hüner aldık üstümüze bu kez de. Gördüğünüz gibi uzun sürüyor. Uzun dövüşlerde yani pek uygun değil gibi geliyor bana. Şimdi bir L1 daha atayım. Şimdi Psionic moddan çıkarken atacağım L2'yi.
Aynen böyle. Bakın hepsini kritik vuruyor. Ha, birini vurmadı. 37.000 hasar. Yani bunu başta verse güzel olurdu ama bu kadar hüner biriktirmemize rağmen bu hasarı veriyor arkadaşlar. Zayıf. Zayıf kalıyor. Ama dediğim gibi bu hünerleri biriktirmenin sınırsız olduğu için bu kadar güçsüz yapmışlar herhalde. Bana tek mantıklı açıklaması o geliyor. Tabi bu kimsenin istediği bir rotasyon değil. Herkes kısa sürede fazla hasar vermesini ister. Ben dahi. Yine fena değil hasarı ama. Şu 24 hüner Profesör X'te olsa yani. Düşünün o ne kadar hasar verir. Bir de kaç kere atıyorsunuz onun özel saldırısını. Siperi de algılamıyor şu aralar hiç. 41.000. Fena değil. Durdurulamazım dayak yedim. <laughs> L1 daha. 25.000. Hünerleri biriktirdim mi vallahi iyi iş yapıyor. Çok uzun dövüşlerde bu işe yarar arkadaşlar. Mesela adam canını deli gibi yeniliyor. Sizin şeyiniz yetmiyor. Sonuna kadar götürürsünüz o dövüşü siz. Bu hero ile. Evet, ikinci zamanlayıcıya da geçiyoruz. Psionic moddayız aynı zamanda. Şunu atalım gene. Evet, 25 hünerin üstüne çıkmıyor sanırım arkadaşlar. Sınırsız sanıyordum onu da 25'in üstüne çıkmıyor. Deep Dive'da sınırsız olduğunu söylüyorlardı galiba ya da ben yanlış duydum belki de. Ya da belki L2 bize hüner vermiyordur. Bir de L1 deneyelim. Eğer L1 de vermezse 25'te kalıyor demektir. Aynen vermedi. 25 hünere çıkıyoruz en fazla. Hasarı bu kadar o zaman arkadaşlar. Daha fazla hasar veremez. Ne kadar hiddet, ne kadar zalimlik biriktirirseniz o kadar güzel hasar verir. Ama ötesine gidemiyoruz. Evet vallahi 25'in üstüne çıkmıyor. İlk başta dediğim sınırsız hüner mevzusunu unutun. Bu sadece 25 hüner basıyor. Ya da L3 ile... Yo, L3 bir şey arttırmıyor. Bu kadar oluyor. L2'sini de bir arttıramadık ha.
Evet, bitti artık. Hasarı çok eksik arkadaşlar. Baksanıza 347 vuruşta aldı 6 yıldız R3'ü. Ayrıca ustalıklar açıkta oynanamaz bu. Kapatmanız gerekiyor. Eksik olmuş. Birazcık bufflanması gerekiyor gerçekten. Değerlerinin arttırılması gerekiyor. Bakayım Hüner'inin 25 yazdığı bir yer var mı? Çünkü 25'in üstüne çıkamadık. Bakayım. Vallahi yazmıyor. Arıyorum. Yukarıda mı yazıyor acaba Hüner'e çevirdiğini? Bakayım. İngilizce arıyorum da. Bunlarda da bir şey yazmıyor. Hah. Burası olmalı. Yo. Başta yani üstündeki her hüner etkisi başına savunma yetenek isabetini %10 arttırdığını söylemiş. Ama hüneri nerede verdiğini burada yazmamış. Ne kadar salakça yapmışlar. Yani açıklamasını. Bakayım. Evet, insan ilk önce hüner özelliğini nasıl kazandığını söyler ya. <laughs> Üstündeki her hüner başına %10 falan filan demiş yani. Hı. Burada diyor olmalı. Aynen. Herhalde Deep Dive'daki sınırsız, yani süresi, sınırsız hüner değil de süresiz hüner demek istedi herhalde Deep Dive'da. Onu maksimum potansiyelini bu benim az önce gösterdiğim rotasyonla çıkartıyorsunuz. Ama maksimum 25 de dememiş ki burada. 25'e onu yazmadan kısıtlamışlar. Evet, ne zaman rakibin üstünde bir zayıflatıcı temizlense süresiz pasif hiddet hüner kazanırsınız diyor. Şu kadar artar özel saldırınız falan filan. Ama bu 25, maksimum 25 tane demiyor. O yüzden ben de süresiz sandım. İlginç. Belki bu bug'dır. Belki böyle olması gerekiyordu. Açıklamaya koymayı unuttular. Belki düzeltirler. Hep birlikte göreceğiz onu ilerleyen günlerde. Onun dışında Kaptan Britanya'ya olmamış diyorum. Basmayın. Profesör X basın daha iyi. İşlevsel bir yanı da yok. Kanama bağışı değil, zehir bağışı değil, bir şey bağışık değil. Pek bir şeyini göremedim o yüzden. Ama yakalarsanız yani iş yapmayacak da değil. Onu da söyleyebilirim. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.